Adam bırak. Kaldır ellerini.
Abdestini aldın mı?
İşkenceye girdiğinizde en güzel şeyleri düşünün demişlerdi. Hiçbir soruya cevap vermemek için sadece tek şeye kilitlenin. Tek bir anı düşündüm. Dayanabilmek için tek bir kavuşma anını. Sizlerle kavuştuğum anı.
Kavuştuk işte Abdülhey. Kavuştuk işte. Bize ayrılık yok. Bize ölüm yok. Bize acı yok. Biz sevdiğimiz kimseyi toprağa gömmedik. Yüreğimize gömdük. Oradan çıkarmadıkça bu saydıklarının hiçbiri yok Abdülhey. Hiçbiri.
Vural, Polat Alemdar'ın o binadan Abdülhey ile beraber çıktığını duymazsam, kurşun öbür kulağından çıkar.
Polat Alemdar! Binadan çıkacaksınız.
Abi, tuzak.
Tuzak değil Abdülhey. Memati başarmış.
Efendim giremezsiniz.
Çekil lan!
Hadi Memati, gidiyoruz.
Bu da benimle gelecek. Yürü.
Polat serbest kaldı. Sözünü tut.
Ne sözü lan?
Bırak Memati. Gidiyoruz.
Ben nereden güveneceğim buna? Usta ne olacak?
Hüseyin almaya gitti.
Seninle daha işimiz bitmedi. Nerede kaldılar?
Birazdan burada olurlar Memati Bey.
Geliyorlar. Çabuk! Getir. Yavaş.
Çok şükür usta.
Sağ ol Memati.
Sen sağ ol usta.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü
Kapat şu camı da Abdülceryan'da kalmasın.
Hı.
Güldürme Erhan, canım yanıyor.
Aman Abdülhey, o acılar önemli değil. Allah aşk acısı vermesin.
Gergin. Siz nasıl anlaşıyorsunuz yengeyle? Kavga ederek mi? <laughs>
Kocadık maskara olduk bunlara Abdülhey.
Ee, kimle gideceksin yengeyi istemeye?
Yenge daha gel iste beni dememiş ki.
Eren.
Bir şey demedim abi.
İyice zamanadan çıktınız. Ayıp. Büyüklerinizden böyle mi gördünüz?
Büyük mü? Memati abi. Halodayım bir hemşire bulmuş. Telefonda anlat anlat bitiremiyor. Sizi bilmem de ben buradan boş çıkmam. Geriye iki kişi bekar kalıyor. Bir Memati abi, bir de Abdül.
Amma düştünüz bu elma armut işlerinin peşine. Kafayı mı yediniz? İyileşin. İşiniz var.
Hep iş, hep iş. Bir kere Ukrayna'ya gidelim yok. Bir Küba yok. Bir Rusya yok. Bir Prag yok. Global çeteyle uğraşıyoruz ama bir dünyada iş yapalım yok. Çok çok gideceğimiz yer Kandil.
Usta nedir durumumuz?
Ne durumu Memati?
Muro'ya mı sıkacağız, Vural'a mı sıkacağız, Hakan'a mı sıkacağız? Number one kim?
Hele şu bizim sıkılmışları ayağa kaldıralım. Sonra biz aratırız, kime denk düşerse.
Usta Muro'yu sen alırsın. Abdülhey mecburen Hakan'ı alacak. O Allah'ın emri. Bize de kala kala Bornoz Vural kalır.
Vural Başkan'ın.
E ben ne yapacağım o zaman usta?
Memati sen işlerle ilgilen. Bir liman bulman lazım mazot işi için.
Bak bu iyi oldu usta. Limanda nasılsa karşıma bulut çıkar. Ben de ona sıkarım.
Başkan bu işin içinde mi Abdülhey? Emri kimden aldın? Silahların yerini söyle Abdülhey.
Ne yapıyorsun Abdülhey? Yat sen yat.
İyiyim abi.
İyisin iyi. Aslan gibisin.
Hakan. O şerefsizi buldunuz mu abi?
Saklanmış Abdülhey. Sen ayağa kalk. Biz Memati ile paylaştık. O senin.
Memati abi kim aldı?
Bulut'u.
Tam adamını bulmuş.
Öyle.
Abi bu Hakan silahları aldı mı?
Aldı.
Bunlar büyük işlere girecekler. Milletin başına bela olmasınlar.
Abdülhey sen iyileşmene bak. Verdiğimiz silahları alırız, yanında canlarını da alırız. Bizden ne almışlarsa geri alırız.
Yarın taburcu olacak efendim. Tamam, iyi günler.
İyi günler. Ahu Toros'la görüşecektim.
Ahu... Heh, altıncı kat altı yüz elli bir.
Teşekkür ederim.
En önemli şey sizin gayret etmeniz. Bizim burada görevimiz sizin kaslarınızı en güçlü hale getirmek. Ama sizin gayretiniz bunun süresini belirleyecek.
Gayret derken?
Gayret pozitif düşünce, azla yetinmeyip daha çok efor sarf etme, kaybettiğimize değil kazanacaklarımıza bakmak demek.
Benim kaslarımda hiç problem yok. Çok bulgur pilavı yedim.
Ben de iyiyim. En azından kafam rahat.
Peki hocam, bu gayret sayesinde acaba biraz kilo verebilir miyiz? Bir beden yahut iki beden. Brad Pitt var ya artist. Onun öyle çizgi çizgi kasları var. Baklava dilimi formatında. O kıvama gelebilir miyiz?
Olur olur, o da olur.